Selamlar herkese. Aktüel Pazar'a hoş geldiniz. Öncelikle kanala abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın ki yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. iPhone 6s'i 5 yıl sonra bile satın almayı düşünüyorsanız sizleri ne bekliyor? iPhone 6s veya iPhone 6s Plus 2020'de almaya değer mi? Hadi hep beraber videomuza geçelim. iPhone 6s başta olmak üzere iPhone kullanmanın birçok nedeni var. 5 yıl önceki bu telefon hala önemli ölçüde premium görünüyor. Eğer şık ve zarif görünen uygun fiyatlı bir Apple telefonu satın almak isterseniz iPhone 6s listenin en başında olmalı. 4.7 inç IPS LCD kapasitif dokunmatik ekranı en yeni telefonların çoğundan çok daha üstün görüntü deneyimi sağlıyor. Oysa 5.5 inç ekranlı iPhone 6s Plus size aynı şeyin daha büyük bir görünümünü veriyor. Apple'ın en çok reklamını yaptığı modellerden biri de iPhone 6s serisinin 7000 serisi alüminyumdan yapılmış olması. Ve bu iPhone yapımında şimdiye kadar kullandığı en güçlü malzeme. Telefonun ön tarafı da yere düştüğünde kırılmaya çok daha az eğilimli bir camla yeni bir güç seviyesiyle kaplanmıştı. Çok fazla şikayeti olan iPhone 6 serisine göre çok geliştirildi. iPhone 6'ların performansı son model telefonlara göre kontrol edersek şaşırtıcı bir şekilde hala çok rekabetçi. Yine de PUBG gibi oyunlarda sorunsuz bir oyun deneyimine sahip olabilirsiniz. Şaşırtıcı değil mi? Apple A9 Yonga seti ve 2 GB RAM ile aynı yeni rota menzilli telefonların çoğundan daha iyi performans gösterebilir. iPhone 6s ve iPhone 6s Plus'ın 2020'de hala satın almaya değer performansı göz önüne alındığında bu kesinlikle iyi olduğunu söyleyebilirim. Tek 12 megapiksel ana kamerası 2020 kameralı telefonlar düşünüldüğünde kameraların en iyisi değil. Ancak yine de çok kullanışlı ve 1080p 120 kare veya 720p 240 kare videolar kaydedebilir. 4K videoları bile çekebilirsiniz. 5 megapiksel ön selfie kamerası ayrıca 1080p ve 30 kare net selfie'ler ve kabul edilebilir kalitede videolar çekebilir. Hatta Apple'a özel live fotoğraflar da çekebilirsiniz. iPhone 6s Plus için kamera özellikleri neredeyse aynı. Bununla birlikte iPhone 6s Plus'ın arka kamerası hem video hem de fotoğraflar için özel optik görüntü sabitleme içerir. Bu titreyen ellerde bile cihazın performansını arttırır. Ayrıca standart iPhone 6s'ten çok daha iyi bir düşük ışık performansı sağlıyor. iPhone 6'ların en büyük zayıflığı pillerinin düşük olması olacaktır. Çıkarılabilir olmayan Li-ion 1715 mAh pil size hiçbir şekilde yetmeyebilir. Bu telefonu oyun oynama gibi yüksek güç tüketen etkinlikler için kullanmak istiyorsanız şarj cihazınızı birkaç saatte bir takmanız gerekebilir. Daha iyi pil performansı için 2750 mAh pil kapasiteli büyük model iPhone 6s Plus tercih edebilirsiniz. iPhone 6s iPhone'ların 3D Touch özelliğini tanıtmıştı. Bu özellik ile dokunmatik ekrana farklı seviyelerde baskı uygulayarak farklı seçenekler seçebiliyoruz. Bu artan hassasiyet seçeneği o zamanlar 2015'te güzel bir inovasyondu. Hem iPhone 6s hem de 6s Plus NFC yongasını içeriyor. Ancak bu çipin kullanımı hala yalnızca Apple Pay ile sınırlı olduğunu belirtmem gerekiyor. NFC üst düzey Android telefonların çoğu çok çeşitli profilleri destekliyor. Ayrıca NFC kısa menzilli radyo teknolojisi için kullanılabiliyor. Ancak iPhone 6s serisindeki NFC Apple ödemesi dışında hiçbir şey desteklemiyor. Bu iPhone'un evrensel 3.5 mm ses jackını destekleyen son modeldir. Yani eski en sevdiğiniz kulaklığınızı bir adaptöre ihtiyaç duymadan bu telefonda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şu ana kadar Apple tarafında piyasaya sürülen tüm cihazlar Apple Watch ve AirPod dahil olmak üzere iPhone 6s serisiyle uyumlu olduğunu söyleyebilirim. Apple geçtiğimiz yıllarda artırılmış gerçeklik platformu ARKit'i tanıtmıştı ve beklendiği gibi iPhone 6s serisi bu platformun dışında kalmadı. 2020'de iPhone 6s ve iPhone 6s Plus'ın eksik temel özellikleri. Telefon 2015'ten olmasına rağmen yine de çoğu kişi bu iPhone 6s serisinde birkaç sınırlamanın olduğunu düşünüyor. O zaman tüm amiral gemilerinde olması gereken bazı temel özellikler gibi orta modeller bile 2020'de bu özelliklere sahip olduğunu görüyoruz. Peki nedir bu özellikler? 2020'de neredeyse her orta seviye akıllı telefon hızlı şarj seçeneklerini destekliyor. Bu nedenle iPhone 6s'in pilinin tüm gün boyunca yoğun kullanım için yeterli olmayabileceği için bu özelliği arayabilirsiniz. iPhone 6s ve iPhone 6s Plus kablosuz şarjı desteklemiyor. Kablosuz şarj işlemi yıllardır ortalıkta olduğu için 2020'de birçok telefonda bu özelliği bulabiliriz. Ancak 6 modelleri için bu geçerli değil. Bu telefon kullanıcıların yaklaşık 12 GB alan kullanma şansı elde edeceği 16 GB'dan başlıyor ve herhangi bir harici hafıza kartı kullanamıyoruz. Dolayısıyla iPhone 6s'in hem 16 hem de 32 GB sürümü bu sınırlı depolama için sıkışık hissetmenize neden olabilir. Eğer iPhone 6s almayı düşünüyorsanız en az 32 GB'lık modeli almanızı tavsiye ederim. Tüm gerçekleri ve özellikleri inceledikten sonra akılda bir sorunuz vardır umarım. 2020'de mevcut piyasada iPhone 6s ve 6s Plus'ın değeri nedir ve onları nereden satın alabiliriz? Apple artık mağazasında bu modeli satmadığı için cevap aslında piyasaya bağlıdır. Kişisel olarak tanıdığınız birinden satın alıp başka bir modelle yükseltebilirsiniz. Ya da dahil olan garantiye sahip yenilenmiş iPhone'ların bazı sertifikalı tedarikçilerden satın alabilirsiniz. Bunun yanı sıra internette yani fiyatına yenilenmiş adı altında modeller de satılıyor. Genel olarak hem 6s hem de 6s Plus hala oldukça iyi bir telefon. Ancak önemli bir gerçek bütçe. Özellikle Apple telefonları için başlangıç olarak bir telefon istiyorsanız bu telefon sizin için biçilmiş kaftan olabilir. iPhone 6s'i sıfır durumda yaklaşık 3200 TL'ye alabilirsiniz. iPhone 6s Plus için yaklaşık fiyat 4000 TL olacaktır. Kesinlikle hem 6s hem de 6s Plus paranızla almaya değer ve 2020'de sizi hayal kırıklığına uğratmayacak. Ve en önemlisi iPhone 6s serisi için Apple desteği 2021'e kadar devam edecek dostlar. iPhone'un en popüler modellerinden bir diğeri ise 4 inç ekranlı iPhone SE'ydi. Nisan 2020'de Apple iPhone SE'yi 4.7 inçlik bir ekran ve olağanüstü bir kamera konfigürasyonuna sahip çok güçlü bir A14 Bionic çip ile getirdi. Yeni iPhone SE ikinci nesil fiyatı 5300 TL'den başlıyor. Apple tarafından şimdiye kadarki birinci bütçeye sahip iPhone olarak kabul edebiliriz. iPhone 6s 2021'de kullanmaya değer mi yoksa modası geçmiş mi olacak? Cevap doğrudan bir evet veya hayır değildir. Aslında bu telefonu neden ve nasıl kullanmayı planladığınıza bağlı olacaktır. iPhone 6s serisini 2021'de bile iPhone 5s veya önceki sürümlerinden yükseltme olarak satın almanızı önermiyoruz tabii ki. Ancak başlangıçta ilk iPhone'unuzsa ve iyi durumda 1500-2000 TL daha ucuza alabiliyorsanız bunu bir deneyebilirsiniz. En son oyunları oynamak istemiyorsanız iPhone 6s veya 6s Plus 2020'de bile iOS 14 desteği veriliyor. 2021'de bile cihazın bir sonraki sürümü bile kaldıracaktır. Bu iPhone 6s serisi kullanıcılar için oldukça umut verici bir haber. Bu iş postalarınızı ve bir akıllı telefondan gereken diğer etkinlikleri kontrol etmek gibi genel amaçlar için telefona devam edebileceğiniz anlamına geliyor. Ancak iPhone SE 2 gibi diğer rekabetçi modeller olduğu ve iPhone 7 veya 8 gibi modellerin yenilenmiş versiyonu piyasada bulunacağından bir iPhone 6s serisi satın almayı seçmek zor bir seçim olabilir. Dolayısıyla mevcut kullanıcılar için yeni bir öneri iPhone 6s veya 6s Plus'ınızı herhangi bir performans sorunu olmadan 2021'e kadar kullanmaya devam edebilirsiniz. Genel olarak 2020'de iPhone 6s serisi alınır mı? Evet, alınır. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar yeni videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.